Akşam akşam pompacının beynini yaktı, oynat bakalım.
Jeton ne kadar?
Yıkamak mı?
Evet.
30 TL tanesi.
İki tane alabilir miyim?
Su mu?
İki tane suyla köpük.
60. Kartla mı çekeceğiz?
Evet.
Okutalım. Su ve köpük mü?
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Abi ne?
Bana öyle verdiler. İçerideki abla pompacıya verdi, öyle verdi. Yanlış mı oldu? Ha, bu olmasın. <laughs> Nasıl aklıma karıştı?
Nereye gidiyorsun abi?
He? Yakıt alacağım.
Yardım edeyim mi?
He, yok, yakıt alacağım ya.
Yakıt mı alacaksın?
Gaz alacağım. Bu şeyle tüplü bu bir de. Benzin tüp. 200 lira da buradan gaz versene.
Nereye koyacaksın abi?
He?
Nereye koyacaksın?
Şuradan. Şuraya takıyoruz. Bu pompa olmaz mı?
He?
Ben gaz alacağım ya. Benzin hemen bitiyor. İçerideki abla öyle dedi.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Abi ben gaz alacağım.
Bu gazlı mı abi?
He?
Gazlı mı?
Gazlı.
Allah Allah.
Kafan niye karıştı? Neyse ben gideyim yıkayayım motoru.
Abi sen akşam akşam beynini yakma.
<laughs>